Ana sınıfı ve birinci sınıflar pandemi gölgesinde pazartesi günü ders başı yapacak. Peki çocukların sürece uyumları nasıl sağlanacak? Öğretmenlerin ve velilerin nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Cevabı haberimizde.
Çok korkuyorum koronavirüsten.
Dikkat etmezsek neler olur?
Virüs kapabiliriz.
Çocuklar da veliler de tedirgin. Ana sınıfı ve birinci sınıflar 21 Eylül'de yüz yüze eğitime başlayacak. Peki koronavirüs gölgesinde geçecek yeni eğitim öğretim sürecine minikler nasıl hazırlanmalı?
Endişeli, kaygılı bir şekilde anlatmasınlar. Mesela örnek veriyorum. Sakın maskeni çıkarma. Hiçbir yere dokunmayacaksın. Sürekli ellerini yıkayacaksın. Hiç dışarıya çıkmayacaksın gibi böyle ifadeler kullanmamaya çalışsınlar.
Okula gidecek misin?
Okula annem beni bir gün gönderecekti.
Ne yapmayı özledin en çok okulda, biraz anlatır mısın?
Okulda teneffüste oynamayı, dersleri.
Bu süreçte çocukları paniğe sevk edecek söylemlerden uzak durmak şart. Durumu hayatın bir parçası olarak anlatmak gerekiyor.
Biz de dışarı çıkıp gelince ne yapıyoruz? Ellerimizi yıkıyoruz. Sen de teneffüs bittiği zaman önce ellerini yıka, sonra sınıfına git. Ne kadar normal bir şekilde anlatırsak çocuklar bunu o kadar rahat uygularlar.
Dışarı çıkacağız ama çıkmamız için önce bunu takmamız gerekiyor dedik. İlk başlarda istemedi birkaç gün, sonra alıştı tabii. Şimdi daha hiç evden çıkmadan önce bu diyor. Direkt maskeyi gösteriyor.
Maskeni çıkaracak mısın hiç okulda?
Çıkartmayacağım.
Başka neler yapacaksın?
Başka ellerimi yıkayacağım.
Öğretmenler kuralları uygularken de dikkatli olmalı. Korkutucu söylemler ileriki dönemde kaygı ve stres bozukluğuna neden olabilir.
Öbür türlü çocukların bu sefer psikolojisi etkilenmeye başlayacak. Obsesif kompulsif bozukluk belirtileri başlayacak diye de endişeleniyoruz çocuklar adına.
Okula başlayacak olan minikler koronavirüsle mücadele günlerinde her şeyin yetişkinlerden daha çok farkındalar. Mutlaka el hijyenine dikkat etmeleri ve maske kullanmaları gerektiğini biliyorlar.
Maske takacağım. Arkadaşlarıma hemen geldiğimde sarılmayacağım.
Çok yakın temasta bulunmayacağız. Mümkün olduğunca ellerimizi bir yere değdirmeyeceğiz.
Çocuklar eve döndüklerinde velilerin dikkat etmesi gereken kurallar da var.
Bugün elini kaç kere yıkadın? Bakayım dezenfektanın hiç bitmemiş, hiç kullanmadın mı sen bunu? Bu kadar soruyu üst üste sormaya çok gerek yok. Seninle konuştuğumuz temizlik kurallarına dikkat ettin mi? Bugün seni rahatsız edecek herhangi bir şey oldu mu okulda?
Uzmanlardan son bir not. Çocuklara pandemi sürecinde okul kurallarını oyunlarla ve şarkılarla öğretmek en doğru olanı.
Çak bir tane daha. Çok iyi.